Koronavirüs tedbirleri kapsamında 21 Mart'ta kapatılan alışveriş merkezleri bugün itibariyle açıldı. 50 gün sonra yeniden açılan Çerkezköy Center Alışveriş Merkezi'nde müşteriler içeriye ateşleri ölçülerek alınırken, alışveriş merkezi içerisinde hijyen noktaları oluşturulduğu görüldü. Alışveriş merkezinde, restoran, kafe, spor ve eğlence sektörü dışındaki işyerleri faaliyet gösterirken, 11 Mayıs itibarıyla esnek çalışma saatleriyle isteğe bağlı kepenk açacak firmalar, 1 Haziran itibarıyla zorunlu çalışma sistemine geçecek.